Evet, şimdi Kırşehir merkezde neredeyiz? Şu an gördüğünüz ağaç burada Kırşehir'de vatan toprakları için, vatan savunması için şehit olan o canlarımızın künyelerinin asıldığı ağaç. Evet, yakından şöyle bir bakarsak her dalında bir künye asılı. Burada Kırşehir'li canlarımızın, şehitlerimizin künyeleri asılıyor. Evet. Bu Anadolu toprağı, yaşadığımız coğrafya kolay kazanılmadı. Her toprağında, her santiminde şehit kanı bulunmakta. Evet, hani bazılarımız farkında değiliz ama eğer biz vatan savunmasında olan o sınırlarımızdaki askerlerimiz olmasa, şu şehit olan canlarımız olmasa, size yeminle söyleyebilirim ki bir saniye bile bizi bu topraklarda barındırmayacaklar. Evet, bir dakika bizi bu topraklarda barındırmayacaklar. Allah rahmet etsin, gani gani rahmet etsin ve mekanları cennet olsun şehitlerimizin.